Beğendim. İnşallah okuyabilirim. Merhaba baba. Nasılsın? Sesini duymak istedim, aradım ama ulaşamadım. Oysa sana bugün ilk defa telefonda da olsa seni seviyorum baba diyecektim. Yıllarca sakladım içimde. Söylerim bir gün nasıl olsa diye. Sanki çok ayıp bir şey. Sanki yaşayamayacak yasa- yasakmışçasına kaçtım, korktum hep senden. Çünkü sen beni hiç kucaklayıp seni seviyorum oğlum demedin. Biz seninle aynı evde iki yabancıydık. Ve ikimiz de yalancıydık. Oysa birbirimizi çok seviyorduk. Ne sen söyledin ne de ben. Korktuk hep o cümleyi söylemekten. Duyan olur diye belki de. Belki de eskiden kalma bir adet. Baba oğluna hiç öyle şeyler dememeli. Görgüsü bizimkisi. Neticede yılları tükettik baba. Ne zaman göçüp gideriz belli değil. Adımız yazılmadan ölüm listesine, yan yana gelsek de sarılsak birbirimize. Ve yıllarca söyleyememenin hasretiyle haykırsak gökyüzüne. Seni seviyorum baba, seni seviyorum oğlum diye. Yoksa hep içimde kalacak. Sol yanım dolu ama sağ yanım kanayacak. Hele sen gidince baba, sen gidince gözüme perde inecek. Gökyüzü kararacak. Ve ben artık hiç kimseye seni seviyorum diyemeyeceğim baba. Diyemeyeceğim. Hadi gel baba. Gel de şöyle otuz beş yılın hasretine bir tokat atalım. Omzuna yaslayıp başımı, sessizce kimselere duyurmadan ama senin yüreğine işleyen bir, bir çift laf edeyim. Ve sana seni seviyorum baba diyebileyim. Seni seviyorum, seni seviyorum baba. Tıpkı annemi sevdiğim gibi, kardeşimi, sevgili sevdiğim, sevdiğimden öte, yüreğimde, çok derinde, usulca ama haykırış dolu bir sevda bu, özleyiş dolu. Yüreğimin hem sağı hem solu senin baba. Bunu söyleyecektim ama aradım, ulaşamadım. Oysa cevap verseydin telefona, sana seni seviyorum baba diyecektim. Seni seviyorum baba. Seni seviyorum baba. Hasan Bahri Kılıç.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla hey. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla hey. Cebinde yok parası, bafradır cigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan yine açar babam, Allah büyüktür babam. Ağlama benim babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan yine açar babam. Allah büyüktür babam hey.